Değerli arkadaşlarım, Almanya'da 1933 yılında iktidara gelen Adolf Hitler'dir. İkinci Dünya Savaşı'nda ilk konferansımız Kahire değil, Alkadra olmuştur. Fasces, Roma'da imparator muhafızlarının taşıdığı sopaya verilen isimdir. İkinci Dünya Savaşı sonrası düzenin ilk konuşulduğu konferans Moskova Konferansı olmuştur. SSCB, Baltık Hareketi ile Estonya, Letonya ve Litvanya'yı işgal etmiştir. Mussolini düştükten sonra İtalya'da yönetime Roosevelt değil, Badoglio gelmiştir. Roosevelt dönemin ABD başkanıdır. Almanya ile Fransa arasında 1940 yılında Röttenbach Antlaşması imzalanmıştır. 1929 Dünya Ekonomik Bunalımı İkinci Dünya Savaşı'nın nedenlerindendir. Casablanca Konferansı'nda Türkiye'nin savaşa katılması için gerekli hazırlıkların yapılmasına karar verilmiştir. İkinci Dünya Savaşı Almanya'nın Çekoslovakya'yı değil, Polonya'yı işgaliyle başlamıştır. 1940 yılında Türkiye'de çıkarılan kanun Milli Koruma Kanunu'dur. Değerli arkadaşlarım, İsmet İnönü'nün İkinci Dünya Savaşı sırasında katıldığı ilk konferans Kahire Konferansı'dır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en fazla gelişen ülke İngiltere ve Fransa olduğu ifadesi yanlış bir ifadedir. İkinci Dünya Savaşı devam ettiği süreç içerisinde yapılan son konferans Yalta Konferansı olmuştur. İsrail 1948 yılında kurulmuştur. Washington Deniz Silahsızlanma Konferansı 1922 yılında yapılmıştır. Churchill, Yalta Konferansı ve akabindeki sürece Demir Perde adını vermiştir. İkinci Dünya Savaşı'nda Avrupa, Pasifik ve Kuzey Afrika cepheleri vardır. Atlantik Bildirisi'ni 1941 yılında İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri yayınlamıştır. Asya, Asyalılarındır sözünü İngiltere değil, Japonya söylemiştir. Birleşmiş Milletler'in kurulmasına karar verilen konferans Yalta Konferansı'dır ve San Francisco Konferansı ile 1945 yılında Birleşmiş Milletler resmen kurulmuştur.